Arkadaşlar, eğer sanıyorsanız sizi görmediğimi, ben sizi görüyorum. Evet. Ama abone yani isteyen olur, isteyen olmaz da bakın. Lan şu kadarcık da arkadaşlar. Tamam. Beni gerçekten gaza getirdi. Evet. Siz belki benim videolarıma like atmazsınız. Bakın bundan bir abone kazanmışım Cheetos Yıldız'dan. Vallahi normal abone sayım kaç benim? 10, 15. Evet 15 dedim mi? 15. Ha, girmiyor. Toplam görüntülenme. Wow. Wow. Hepinize teşekkürler. 217 kere Cheetos Yıldız şey yapmışız. Evet, görüntülemişsiniz. Bakalım Mingle'ı. Bakalım Mingle. Normalden 9 daha fazla. Wow. Wow. Hepinize bravo. Evet. YouTube arama wow. Kanal sayfaları. Arkadaşlar, beni bilmeyenler şu an eğer bu sizin ekranınıza geliyorsa abone olun ve benim yaptığım değişik videolara bakın. Bakın mesela burada benim bir şeyim var. Ben burada editler yapıyorum. Hey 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 hey. Evet, gördüğünüz gibi editlerim var. Ve yani kısaca bakın. Buradan direkt şeye tıklayın direkt buradan. Nerede? Kişiler. Evet, burada benim 57 wow. Wow, bugün 7 video yüklemişim. Bakın Buzz Lightyear ve Zurg Savaşı'nı izlemeyin. Buzz Lightyear ve Zurg Savaşı 2. bölüm 1. bölümde içinde izleyin. Zaten bunu 7 kişi görüntülemiş Allah aşkına. Ve bunu da 6 kişi görüntülemiş. Wow. Evet, eski oyunlarımı denedim. 1, 3, 8, 2, 7, 10, 14 böyle gidiyor görüntülenmelerim. Ama en çok sevdiğim şey yani
Squid Game Edit.
Edit. Bam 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 bam. Evet, gamer aldım. Daha yeni fark ettim arkadaşlar.
<laughs> Orada kalp krizi geçiriyorum. Bakın. Dostlar, edit benim yani, ses de benim. Sesimi canavar moduna aldım. Evet, bakın. <laughs> Ölüyorum arkadaşlar. Evet. Bunu 1 milyon görüntülenme yapalım arkadaşlar. Evet, böyle bir de bakın. Squid Game edit. Bakın bunu 10. saniyesinde şuraya kadar editlerini de alın ve kendiniz paylaşın. İsmimi yazın. YT Mr. Bison diye. Ve arkadaşlar kanalımız büyüsün. Evet, böyle editler yapmayı nereden bilirsiniz yani. İlk önce edit yapmayı şundan öğreneceksiniz kardeş. Video editörü. Ve bundan istiyorsanız beni yapın. Ve benim amacım zaten kitlemi büyütmek. Bakın. Olamaz, onların shortlarına. Neyse. Onların shortlarına girmiştim. Burada kendi shortlarım var. Bakın. <sighs> Videolardan onu, shortlardan da şunu yapalım istiyorum. Like'ımızı atalım, evet. Like atın. Duolingo ilk edite de ve bakın. Evet, kitle büyütme amacım. Kitlemi büyütmek istiyorum. Abone olun, şey olsun, anladın? Kitlemi büyütmek istiyorum. Like atmak zorunda değilsiniz. Like'ın benim gözümün önünde yani bir amacı yok ama kesinlikle şey yapın. Yani beni desteklemek için abone olun. Like falan umurumda değil benim. Evet, çünkü kitle büyütmek dediğim gibi ve bu karakterlerin hepsi bende var. Sadece Lerat'ta yok, çıldıracağım. Evet. Dediğim gibi. O zaman Mr. Beast'ın elinizde, Mr. Beast'ından ol.